İlk önce kekimizi yapmakla başlıyoruz. Evet, şimdi şekeri ikisine pay ediyoruz. Yumurta akı akışkan olmayana kadar çırpıyoruz. Olmuştur.
Sıvı yağımızı ekliyoruz. Şimdi sütümüzü, bir tatlı kaşığı limon suyu,
Bir paket vanilyanın tamamı.
Kabartma tozundan sadece bir çay kaşığı kullanıyoruz. Kek hamuru kıvamında oldu. Şu hamurun güzelliğine bakar mısınız?
Fırınımızı yüz seksen dereceye ayarlıyoruz.
Şöyle kıvamını göstereyim. Streç filmle kaplayacağız.
Şekil A.
Yarım paket kremamızı
ve yarım paket krem şantimizi
iyice çırpıyoruz.
Bu karışımımızı da ekliyoruz.
Şimdi kremamızı artık dökmeye başlayabiliriz.
Yayıyoruz.
Rulo pasta deyince aklımıza direkt
muzlu geliyor tabii ki. Evet, muzlu rulo pastalarımız hazır. Hemen dolaba.